Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle irmik helvası yapacağız. Öncelikle şerbet için tenceremize bir buçuk su bardağı toz şeker alıp iki buçuk su bardağı da suyumuzu alıyoruz. Ve şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Helvamızı yapmak için öncelikle tenceremize iki yüz elli gram margarini alalım. Eriyen margarinimizin içine yarım fincan kadar da yer fıstığı ekleyelim. Fıstıklarımızı iyice kavurduktan sonra iki su bardağı da irmiğimizi ekliyoruz. Ve ocağımızın altını kısarak irmiklerimizi iyice kavurmaya başlıyoruz. İrmiğimizi yaklaşık on üç dakikadır kavuruyoruz. Şimdi rengi döndü kahverengiye. Şerbetimizi yavaş yavaş içine ilave ediyoruz. Şimdi irmiklerimizin şerbetini çekmesi için iki üç dakika daha kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimizi çeken irmiğimizin altını kapatıyoruz ve kapağını örterek dinlenmeye bırakıyoruz. İrmik helvamız servise hazırdır arkadaşlar. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.